Hoboken'dan herkese selamlar. Bugün Amerika'nın bağımsızlık günü dört Temmuz. Burada kısacası fourth of July diyorlar. Ben kimseyi fourth of July Independence Day veya direkt Independence Day dediklerini duymadım. Herkesin dilinde bir fourth of July var. dört Temmuz yani Amerika'nın doğum gününü genel resmi tatil yaparak kutluyorlar Amerikalılar. Bugün devlet kurumları, işte şirketler tatildeydi. Biliyorsunuz tabii ki restoranlar, e, kafeteryalar açıktı. İnsanlar dışarı çıktılar. Aileleriyle, arkadaşlarıyla vakit geçirdiler. Şu an ben de Hoboken'dayım. Bu akşam burada Macy's diye bir şirketin, yani özel bir şirketin fourth of July havai fişek gösterisi olacak. Size de buradan yayın yapacağım. Ee, güzel bir gösteri olacağını düşünüyorum. Şöyle bugün normalde burası bu kadar kalabalık asla olmaz. Size şimdi video çekerken biraz çevreyi göstermek istiyorum. Normalde bu kadar kalabalık olmaz ama bugüne özel bu havai fişek gösterisini izlemek için birçok insan buraya geliyor. Size de buradan hem böyle videonun o başına, ortasına, sonuna eklemeler yapacağım arkadaşlar. Tabii ki şimdi dünyadaki gelişmeleri beraber takip edelim istiyorum. İlk haberimiz arkadaşlar Fransa'dan. Fransa'da biliyorsunuz önceki günlerde size haberini yaptım. on yedi yaşındaki Nahel isimli bir tane çocuk polisin dur ihtarına uymadı diye ateş edilerek vefat ettirildi. Çocuğun ailesi de olayın akabinde çıkan gösterilerin durması için çeşitli açıklamalar yaptı. Nahel'in annesinin başlattığı yürüyüş altı bin kişinin ona katılmasıyla beraber büyük bir toplumsal olaya, gösteriye neden oldu. Şu an Fransa'nın birçok şehrinde birçok gösteri yapılmakta, dükkanlar yağmalanmakta ve arabalar ateşe verilmekte. Birçok kişi gözaltına alınmış durumda. İki kişi vefat etmiş. Bunlardan birisi itfaiye görevlisi. İşte çeşitli yangınları durdurmaya çalışırken o da vefat ediyor. Umarım yakın zamanda bu sorunlar çözülür. Benim bu haberi okurken burada bir makaleyi okudum bununla ilgili. Nahel'in annesinin bir cümlesi beni çok etkiledi. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Şuraya not ettim. Sadece bir çocuğum var. on tane çocuğum yok. O benim hayatımda en iyi arkadaşımdı. Bu kadının hissettiklerini hissedemem. Bilmiyorum çünkü o duyguyu daha önce yaşamadım. Ama bir insanın sahip olduğu tek şeyi almak, sahip olduğu tek çocuğu almak, tek bir, iki, üç de fark etmez açıkçası. Ancak bir insanın sahip olduğunu almak çok acı. Bir insanı yalnız bırakmak. Çünkü Ya bu konu hakkında nasıl yorum yapılır gerçekten bilmiyorum. Ama en azından dünyanın öteki ucundan o kadının kalp yanıklığını ben burada hissedebiliyorum. Yani başsağlığı diliyorum buradan. Allah rahmet eylesin diyorum. Umarım hayatına devam edebilir düzgün bir şekilde. Umarım bütün sorunlar çözülür. Umarım adalet yerini bulur. Çünkü böyle bir olay sonrasında adaletin yerini bulmaması belki de en acı şey olabilir ki şu anda polis memuru sadece tutuklu bulunuyor, o ateş eden polis memuru. Bir ceza almış değil. Umarım adalet yerini bulur deyip bir sonraki habere geçmek istiyorum. Bir sonraki haberimiz Getir. Getir biliyorsunuz bir Fransa'da iflas başvurusu yapmıştı. Aynı şekilde şimdi İspanya'dan çekileceklerini de söylediler. Getir dünyada hızlı büyüyen bir şirketimizdi. Şu an hızlı bir şekilde de dünyadan çekiliyor. Geçen günlerde New York City'deydim. Billboardlarda işte Getir reklamlarını gördüm. Ancak ben burada da biliyorum ki eğer on tane dükkanları varsa bu on tane dükkanı bire ikiye indirdiler. Aynı şekilde Boston'daki operasyonların küçüldüklerini duydum. Bu şekilde şu anda Getir ufalmaya devam ediyor. Bir sonraki haberimiz de arkadaşlar, Güney Kore'nin en büyük çelik üreticisi PASCA Grup pil ve hidrojen teknolojisi üzerine doksan iki milyar dolarlık bir yatırım yapmayı hedeflemişler iki bin otuz yılına kadar. Şimdi bu haberi özellikle anlatmak istedim. Şimdi biz PASCA Grup kimdir bilmeyiz. Güney Kore'deki çelik sektöründen bize ne? Ancak şunu görüyoruz ki büyük firmalar değişime uğruyorlar ve iş kollarını değiştiriyorlar. İşte Louis Vuitton'da bunu gördük. Farklı I B M gibi teknoloji şirketlerinin, Kodak gibi böyle fotoğrafçılık üzerine olan şirketlerin zaman içerisinde ana iş kollarını değiştirdiklerini gördük. Şimdi arkadaşlar bu aslında Türkiye'de de gerçekleşiyor.
Büyük şirketler farklı iş alanlarına el atmaya çalışıyorlar ki bunlardan birisi örneğin Getir. Getir de daha önce LinkedIn platformu gibi bir tane Getir iş platformu oluşturduğunu söylemişti. Yeni platformla beraber kendi mahallenizde iş bulabilecektiniz. Şimdi farklı şirketler farklı denemeler yapıyorlar ve bu tutarsa oradan ilerlemeye devam ediyorlar. Bu önemli bir nokta. Çünkü dünyada farklı iş kolları var ve kendi elinizdeki teknolojiyi bir şekilde farklı bir alana kaydırabilirseniz burada ilerleme kat edebiliyorsunuz. Bunu da özellikle anlatmak istedim. Çünkü çevremizde farklı iş yapan şirketleri görüyoruz. Belki de bize de bir kıvılcım, bizde de bir kıvılcım oluşturur. Belki biz de farklı noktalara yatırım yapmak isteyebiliriz önümüzdeki dönemde. Bir sonraki haberimiz İsrail ile ilgili. Batı Şeria'da son yılların en büyük hava saldırısını başlatmış İsrail. Yani bu o bölgede bir türlü sular durulmuyor. Umarım ya Filistin halkına umarım bir zarar gelmez. Buradan iyi dileklerimi yollamak istiyorum Filistin halkına. Umarım kötü bir şekilde bu saldırılar sonuçlanmaz. Bir sonraki haberimiz de A B D Louisiana Mahkemesi üzerine. Burada Beyaz Saray yetkilileri ne denilmiş ki? İşte Meta, Google, Twitter gibi şirketleri sansürlemeyi bırakın kardeşim. Genelde muhafazakar görüşleri sansürlüyorsunuz. Diğer görüşlere yer vermiyorsunuz. Bunu yasaklıyorum demiş kısacası. Ve son haberimizde Spotify'a video özelliği gelecekmiş. Ben de sevdim bunu açıkçası. Ben Spotify kullanıcısıydım. Sırf video özelliği yok diye YouTube Premium satın aldım ve şu anda YouTube Premium'dan müzik dinliyorum. Çünkü hem video var hem ses var. Yani içerisinde her şey bulunuyor. Spotify'dan bir tık ilerisi. O nedenle ben YouTube'u tercih ediyorum. Belki de ileride Spotify'ı tercih ederim. Bugün arkadaşlar fourth of July'da Hoboken'dan sizlere seslendim. Bu videonun sağına soluna her tarafına bu havai fişek gösterisini koyacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
नहीं, तुम दोनों लो, तुम दोनों, तुम्हारा अच्छा है। अरे नहीं नहीं, तुम अरे लो ना। दोनों दोनों मेरे को बाहर करो। अच्छा, आ, आ जाओ। को भी बोलो। पहले पलट गई।